Eyyam yorumcuları dünyanın en iyi futbolcusunu seçecek. Başlıyoruz.
Maldini.
Maldini mi Wesley Sneijder mi?
Aynı pozisyonda oynamamasına rağmen bence Maldini diyorum.
Maldini demeyen de ne bileyim.
Maldini. Ben de Maldini diyorum. Kaç tane Şampiyonlar Ligi kupası var? 5 tane Şampiyonlar Ligi kupası olması lazım Maldini.
Yılmaz abi, senin tercihin nedir?
Enteresan şekilde zaten 3 olmuştuk abi.
Maldini.
Sen de onu tamladık.
Evet.
Tarihin en iyi, en sevdiğin stoperidir bu arada Maldini.
Schweinsteiger.
Scholes.
Scholes. Ya Schweinsteiger ya. Scholes da çok iyi topçuydu ama Schweinsteiger.
Abi ben Scholes bence ya.
Ya ben Schweinsteiger'i izledim. Schweinsteiger derim yani.
Abi o da güzel de bu Manchester'da değişmez adamdı ya.
Efsane Manchester kadrosundan. Hı hı.
Evet, Schweinsteiger de Bayern Münih'in efsanesiydi yani.
Efsane Manchester kadrosundan.
Almanya milli takımında efsanesiydi.
Tabii.
Avrupa Milli
Bir Schweinsteiger.
Scholes da.
2008'de bile
Ben de Schweinsteiger diyorum.
Efendim?
Ben de Schweinsteiger diyorum.
Schweinsteiger dedi o da.
Tamam, Schweinsteiger.
3-3. 3 oldu. Schweinsteiger'e geç kardeşim.
3'e 1'sin.
Evet.
Bence
Hep eskiler geliyor. Bu ne ya?
Ramos'u Eto'o hadi.
öyle abi.
Eto Eto.
<laughs> Ama şimdi neye göre abi yani bir stoperle
Samuel Eto'o.
Ya kardeş ki Sergio Ramos muhtemelen Eto'o'dan
forveti karşılaştırıyorsun.
Ya şöyle düşünün, takıma verdiği en fazla katkı olarak düşünün.
daha fazla gol atmıştır. Bak, ilginç bir bilgi veriyorum şu anda.
Ramos abi o zaman.
Şu an ilginç bir bilgi veriyorum. Ramos Eto'o'dan daha fazla gol atmış olabilir.
Yani onu diyeceğim. Ramos derim o zaman yani.
Bir dakika bakalım.
Ramos bir defa çok iyi bir kaptan abi. Her şeyden önce.
244 golü varmış.
Bir stoper bu adam.
Eto geçer ya. Eto her şekilde geçer.
<laughs> Abi bir stoperin bu kadar gol attığı yoktur dünyada ya başka ya.
Eto'o'nun daha fazla da toplam nerede? 364.
Abi yani Eto utanması lazım yani.
Ama yani tabii sayıya baktığın zaman burada ben Ramos diyeceğim.
Ramos abi.
Her ne kadar Ramos'u sevmesem de.
Bence de Ramos.
Ben severim.
Hayda oğlum, bu nasıl bir karşılaştırma?
<laughs>
Bunu dalga geçiyorlar ya.
Kenan Karaman demeyen de ne bileyim.
Geç Kenan Karaman diyoruz. Hadi ben Kenan Karaman diyorum.
<laughs>
Abi
Ben de Kenan Karaman diyorum.
Saçmalama hayır. Hayır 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 hayır.
top toplayıcı olarak koymam ya.
<laughs> Milli duygularım ağır basıyor.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Bir dakika, ben de Kenan Karaman dedim. Hadi finale çıkartalım bunu.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Neyse, Allah'tan kaleciydi Lev Yashin.
Pele Pele
Neyse
Abi valla içeri
Pele.
Pele izleyen var mı?
yapalım, yapacak bir şey yok.
Yılmaz abi Pele izledin mi abi?
Böyle yok oğlum, yok nerede?
<laughs> Tamam, 60'lardan bahsediyor.
Abi Pele izleyen var mı ya?
<laughs>
siyah beyaz izlemiştim ben.
Ay yok artık ya.
Maç özetlerinden.
Maradona.
Maç özetlerini.
<laughs>
Ya Trent Alexander-Arnold. Oğlum Maradona kim ya?
Ben izlemedim abi Maradona'yı.
<laughs> Haaland.
Heh, şimdi oldu.
Haaland. Tabii ki de Haaland.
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 Cevap vermemene gerek yok herhalde.
İbrahimovic diyorum ben.
İbra ya.
İbrahimovic.
İbra İbra. İbra Kadabra.
Kesinlikle.
Evet. Karga burun.
Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo ya. Hiç karşılaştırma.
Ama Muhammed Salah'ın Ronaldo ile ilk turda eşleşmesi kötü oldu.
Ronaldinho.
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 Kesinlikle.
Messi.
Messi ya.
Mbappe.
Mbappe kim anasını satayım.
Messi oğlum.
Mbappe.
Mbappe kim ya? Dur da.
Messi lan Mbappe'nin de dediği gibi.
Messi'yi yeme turları şimdiden başlar.
Vini.
He şimdi Vini hayır Vini şu
Vini.
Nefretim.
an yeni parladı.
Icardi, Vinicius.
Fernandes eskinin bir.
Vini. Be abi Fernandes kim ya?
Bruno Fernandes asla beğenmediğim bir futbolcu.
Benim nefretim ya bu Fernandes.
Hiç beğenmiyorum.
Hiç sevmem.
Fernandes var ya çok böyle vasat bir topçu ya.
Evet.
Aynen öyle. Asla bulunduğu yeri hak eden bir adam değil.
Evet.
Vinicius.
En fazla Benfica'da falan oynaması lazım.
Yani şöyle, Bruno Fernandes'in karşısına Necip Uysal çıksak yine Necip Uysal diyecektim.
Ronaldo. Ya o
Ronaldo'nun da çirkinliğe
Yani fenomen tabii.
kadar da değil.
bak ya.
Ronaldo.
<laughs> Fenomen.
Bas bas Ronaldo, şu Courtois'ı zaten görmeye tahammül edemiyorum ya.
Çirkin kral.
Niye?
Carlos.
Puyol.
Puyol mu Carlos mu?
Yok oğlum, Roberto Carlos ya lütfen.
Bence Puyol abi.
Şey bu kariyer olarak mı? Hani kariyerin tamamıyla.
Tabii canım, kariyer olarak ya.
Takıma verdiği katkı olarak düşün ya bence.
Roberto Carlos.
Abi yazı tura mı atalım yani? Ne istiyorsunuz? Yazı tura atalım.
Taş makas kağıt yaptık geçen.
<laughs>
Tamam taş tamam hadi gel.
Hadi. 1, 2, 3.
Ha,
1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam sen de.
Tamam.
Bu yol mu?
yerde Puyol'muş.
İyi iyi ya.
Ben de
Tamam.
İyi.
kararsızım. Ben de kararsızım.
<laughs> O zaman sen de niye yaptık?
Oğlum nasıl?
Ama Sivas'a geldiği için Roberto Carlos.
Al. Ha.
Sivas'a geldiği için Roberto Carlos.
O zaman zaten
Oğlum o zaman niye?
Sivas teknik direktörü eski.
3 Carlos oluyor oğlum o zaman.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Valla boşuna taş makas kağıt yaptık ya.
Olsun, en azından bunu da yapmış olduk.
De Bruyne.
Aa, abi bir anda De Bruyne diyemezsin ya.
De Bruyne.
Modric var ya karşısında.
De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne Modric'i cebinden çıkartır.
Ya ben de De Bruyne'yi çok severim de Modric. Modric. Bence Modric ya.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Taş kağıt makas burada yapılır. Burak'ta yapın taş kağıt makas.
Bir dakika Yılmaz abi sen kimi diyorsun?
Yılmaz abi.
Modric.
Tamam o zaman Modric seçeceksin. Sen de mi Modric diyorsun Muaz?
Sen ne diyorsun Muaz?
Ben abi ikisi de ya. Hani abi takıma ben ikisini de alırım yani, anladın mı?
Lan bir tanesini seç.
Ya benim e-futbol takımımda ikisi de var.
Lazım mı abi? Hı.
Ama ben De Bruyne diyorum ya. De Bruyne daha şey teknik ama. Sen karar şimdi sen bak ben
Muaz kararsız olduğuna göre 2'ye 1 kaldın.
Tamam Bruyne olsun.
De Bruyne dedim.
Tamam De Bruyne olsun.
O zaman
2'ye 2 oldu oğlum boy.
gel taş makas kağıt.
Taş kağıt makası ben yedim ya. <laughs> Burak'la yapın hadi.
Gel. Burak gel. Taş makas kağıt. Tamam seç De Bruyne.
Taş, ka taş kağıt makas değil miydi ya?
Neyse artık hiçbir şey yok.
<laughs>
Lewandowski'yi seç geç. Buna vakit
Lewandowski ya.
Lewandowski.
harcamaya.
Yani gerek yok aynen. Kral tartışmaya gerek yok.
Vakit harcamaya gerek. Lewandowski zaten bir dahaki tur muhtemelen elenir.
Bu geçti.
Ronaldo.
Bu gelmişti zaten.
Herif yok bu
Yok ikinci tur bu abi.
Şimdi ikinci tur abi.
Ha ikinci tur mu?
ikinci tur abi.
Seçtiklerimizi eliyoruz.
Ha.
Çeyrekteyiz. Evet. Ronaldo Nazario.
Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo bence de.
Ronaldo'yu yiyeceğim birazdan ama mide indireceğim. Kenan Karaman.
Çok zor ya.
Aha
Çok zor ya.
Ya o şey Pele. <laughs> Çok zor.
<laughs> Çok zor.
Kenan diyorum.
<laughs> Kararsız kaldım.
Kenan diyorum ben de.
ben de.
Aa Pele'yi eledik. <laughs>
Hayda.
<laughs> Evet. Aha. Ya şimdi burada ben Ronaldinho diyeceğim ya.
Ronaldinho. Kesinlikle
Abi
Ronaldinho abi.
Ronaldinho.
Ronaldinho ezer ezer.
Her şekilde.
Ronaldinho ya. Şu yeter ya.
Kardeşim.
Maldini.
Maldini abi.
Maldini.
Evet.
Aa, erken final.
Hadi bakalım. Çok güzel karşılaştırma ya.
Messi Messi.
Maradona.
Ben Messi diyorum.
Ben de Messi diyorum.
Messi'nin karşısına kimi koyarsanız koyun ben de onu söyleyeceğim zaten. Maradona.
Abi bence de Maradona ya.
Ay arkadaş.
Oo.
Yılmaz abi Muaz'la taş makas kağıt yap.
<laughs>
Ya Messi değil geçin boş verin ya taş kağıt.
Hayır hayır taş makas kağıt yapacaksın abi.
Yok abi Maradona.
İyi tamam ben de Maradona diyorum.
Mo
Boş ver o zaman.
Hayda.
Maradona. Bence de abi.
Maradona. Messi. Messi çok çabuk yolladık ya Messi'yi.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Çok hoşuma gitti. İnanılmaz hoşuma gitti.
Yallah Messi.
Çok rahatladım.
Carlos ya. Roberto Carlos.
Carlos. Sivaslım. E tabii ki Lewandowski saçmalama ya.
Lewandowski abi bence de ya.
Hayır oğlum ne alakası var ya? Carlos sen Yılmaz abi.
Carlos.
Lan Fenerli değil.
Hadi biriniz fikir değiştireceksiniz.
Ha, Fenerli olduğu için değil lan.
<laughs>
Biriniz fikir değiştireceksiniz.
En son Sivas'a da gitti yani bu şimdi.
Sen
Yani ben
Sivas'ta
Burak ne dedin?
Roberto Carlos'a da yakınım ya.
<clears throat>
Burak sen ne dedin?
Ben Lewandowski dedim de Carlos
Ya abi ben de Carlos'a da yakınım ama Lewandowski bence bir adım daha önde yani.
Ya Lewandowski önce Carlos'un attığı golden atsın.
Lewandowski daha
ha, yetenek bakımından Carlos tabii daha iyi de.
Abi öyle bir şey yok ki ya.
Ta o zaman tamam onu şey yapıyoruz zaten ya.
Tamam yaz abi yaz. Carlos yaz tamam. İtiraz olmasın tamam.
Ronaldo.
Ronaldo ya.
evet Ronaldo.
İbrahimovic'e üzüldüm ama Ronaldo.
İbrahimovic güle güle seni üzdük.
Ha geldi.
De Bruyne.
De Bruyne.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
De Bruyne.
Abi çok yanlış yerdesiniz ya.
De Bruyne.
Ne
Vallahi De
Vinicius varken De Bruyne ne
alaka? Nasıl
Bruyne.
ya?
ya?
Abi Vinicius çok
Oğlum De Bruyne.
Kardeşim 3'e 3'e 1'sin. 3'e
De
üst
1'sin.
Bruyne.
segment ya.
Uzatmaya gerek yok.
De Bruyne Ballon d'Or verilmesi gereken bir oyuncudur.
Tamam De Bruyne dedik. 3'e 1'sin.
Hakkı yenmiştir.
Tamam Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Evet şimdi yarı finaldeyiz.
Evet Ronaldo. Maldini de gitti.
Abi zaten kazanan belli.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Ronaldinho abi.
Ronaldinho demem ben çekimserim.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Maradona'yı izlemedim abi. Ama gerçi Brezilya,
Boş ver.
Ronaldinho.
Arjantin mi Brezilya mı Brezilya abi.
De Bruyne.
Yok Cristiano Roberto Carlos.
De Bruyne.
De Bruyne bence bu sefer. Artık De Bruyne.
Ay anasını <laughs> tutturamadık.
<laughs> Artık De Bruyne.
Bakalım şimdi Yılmaz abinin Fenerbahçe'den dolayı mı Roberto
<laughs> Yok.
<laughs>
Carlos dediğini
Evet.
<laughs> Bu sefer diyeceğim De Bruyne diyeceğim ben de.
test ediyoruz. Hadi bakalım.
Adamı niye baskı kurdum?
Tamam.
Belki Roberto Carlos diyecekti.
Evet.
Ben bilmem.
Yok yok Roberto Carlos'la alakalı değil ya.
Manipüle ettim. Manipüle buna manipülasyon denir.
<laughs>
Evet, geliyoruz. Hadi bak. Tamam, bu sefer
Hadi.
Kenan Karaman.
<laughs>
Ronaldo'yu seç ya. Bu kadar yeter. Kenancığım sana güle güle.
Kenan Karaman oy verdi.
Yeter buraya gelmesi de başarı.
<laughs>
Ronaldo.
Yeter. Ronaldo ya.
Kimleri yedi kimleri.
Oo. Finalde Ronaldo ile Ronaldo kalırsa
Kardeşim buraya kadar getirdiysen Kenan Karaman derim yani, <laughs> anladın mı?
<laughs> Tamam, 3'e 1'sin zaten. Bas Ronaldo'ya ya.
Ee,
Hayda. Bu finalde bekliyordum ben bunu ya.
Abi Cristiano Ronaldo ya.
Finalde zaten. Finalde
%100.
Şimdi bak.
Abi ben Cristiano Ronaldo diyorum.
Gerçek Ronaldo mu?
Gerçek Ronaldo Cristiano Ronaldo'dur bu arada.
Cristiano Ronaldo mu?
Ben Cristiano Ronaldo diyorum abi.
Bence de Cristiano Ronaldo.
Evet, ben de şöyle yorumlayacağım.
Gerçek
Cristiano Ronaldo'nun yaklaşık 20 yıldır olan istikrarından dolayı Cristiano Ronaldo diyeceğim.
Kesinlikle. Ben de onu diyecektim bak.
Sakat Ronaldo'yu seçmeyeceğim. O yüzden Cristiano Ronaldo diyorum.
Ronaldo yani tüm kariyeri boyunca istikrarlı bir şekilde sürekli başarıyı yakaladı adam.
gerçek Ronaldo
Ronaldo belli bir dönemde oynadı sadece. Tüm kariyeri boyunca iyi
Aynen.
gerçek Ronaldo Cristiano Ronaldo'dur hocam.
oynamadı yani.
Kesinlikle.
Ronaldinho.
Ronaldinho abi.
Evet.
Evet, Ronaldinho.
Karşı karşıya kalan işte dünyanın en iyi iki futbolcusu gerçekten finalde karşı karşıya kaldı.
Evet. Cristiano.
Cristiano Ronaldo.
Bence Ronaldinho abi burada.
Evet.
Bence Ronaldinho.
Cristiano Ronaldo.
Ben de Cristiano Ronaldo diyorum.
Evet.
Adamsın Yılmaz abi. Öpüyorum. Ellerinden öpüyorum abi.
Eyvallah abi. Aynen. Cristiano Ronaldo. Eyyam yorumcuları dünyanın en iyi futbolcusu olarak gelmiş geçmiş Cristiano Ronaldo'yu seçtiler.
Kimse de geçemeyecek zaten. Dünyanın en golcü topçusu.
Bu arada 910 golle dünyanın en çok gol atan futbolcusu ve yaklaşık 1200 maçta oynamış.
Hı hı.